Hocam tamam da haksız yere bok atmayacaksın. Bir dakika abi. Olma, olmadı diyor böyle bir şey. Niye bana bok atıyorsun diyor. Sen adama haksız yere bok atıyorsun. Sonra diyorsun ki beni tehdit etti, mahkemeye gidiyor, şeye gidiyor, adliyeye gidiyorsun. Geçeceksin abi, olmaz böyle bir şey. Hocam ya Allah Allah. Bana bok atma abi. Haksız yere beni suçlama. Yaptığımda tamam beni suçla. Ama yapmadığım bir şeyden suçlayacaksın. Sonra ben sana ses tonumu biraz daha farklı şekilde söyleyeceğim. Hemen koşarak adliyeye gideceksin. Hani benim babam senin babanı döver. Adliyeler çok iyi Türkiye'de. İşte ben şeye güveniyorum filan. Geçiniz abi onlar. Yalan söylemişler. Adam diyor ki sana yalan söyledin bana diyor. Böyle bir şey olmadı diyor. Ali Koç'un yalısının yerini bilmiyorum diyor. Anlatıyor ve sen bunları söylüyorsun. Sonra da diyor ki ya bir gün diyor ben onu bırakırım, sen beni şeyi bırakırsın, konuşuruz diyor.
Orada peki hocam İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun üslubu biraz daha uygun olabilir miydi sizce? Onu sormak zorundayım ben.
Bak, herkesin şekli değişiktir ya. Benim şeklim değişik, senin şeklin değişik. Hocam üslubun ona göre ise ona göre konuşacaksın. Bana göre ise bana göre konuşacaksın. Bana da konuşursan Hacı Osmanoğlu gibi cevap veririm. Yapmayacaksın abi. Arkadan dolanmayacaksın hocam. Cepheden konuşacaksın. Hacı Osmanoğlu'nun ben T R T'ye çıkmış konuşmalarını dinledim. Adam her soruya dank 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 cevap verdi abi. Seyretmişsindir herhalde.
İzledim hocam.
Helal olsun. Hangi kulüp başkanının o kadar net cevap verdiğini gördün yıllarca? Gördün mü?
Yok.
Ya yok deme. Gördün mü görmedin mi?
Görmedim ama ilk kez de bir federasyon başkanı bu kadar net konuştu.
Evet.
Yani biraz da kulüp başkanı gibi de konuştu ama sanki.
Ya ama doğru. Ya adam net konuşuyor ya karşıdan. E sor o zaman adama ya. Adam sana net cevap veriyor. Kıvırtmıyor ama mama niye öyle niye böyle demiyor ya. Sonra konuşma şekli değişikmiş. Allah Allah. Sana ne lan? Biri dört iki dört oynar. Biri dört üç oynar. Biri dört üç üç oynar. Sana ne abi? Sana ne? Sana gerekli cevabı veriyor mu? Seni tatmin ediyor mu? Senin sorduğuna cevap veriyor mu? O önemli.